Dostlar herkese merhaba. Bugün Erzurum'da düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na geldik. Burada muhteşem traktörler var, tarım aletleri var. Bütün hepsini sizin için çekeceğim, fiyatlarını falan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Şöyle Landini marka 7240S muhteşem bir traktör var. Bayağı bir büyük. Fuara özel fiyatı 7 milyon 750 bin lira. Şöyle sırayla tek tek çekelim. Şöyle yine Landini marka traktör 6 milyon 500 bin lira. Böyle büyükten küçüğe doğru sıralamışlar traktörleri. Bu da 6 milyon 250 bin lira. Bu da 5 milyon 750 bin lira. Normalde fiyatları şurada yazıyor. 6 milyon 200 bin liradan 5 milyon 750 bin liraya düşmüş. Bütün marka traktörler var. Bu da 4 milyon 550 bin lira. Bunlar hep Landini marka traktörler. 4 milyon 300.
Yok 135.
Abi çay içecek mi?
Şöyle fuarın en büyük traktörü var. Bayağı bir büyük. 22 milyon fiyatı. Arkadaşlar burada muhteşem traktörler var. Yani çok güzel bir fuar. Tümosanlar var burada. Bunlara fiyat yazılmamış galiba. Yine de bir bakalım hepsine. Şöyle şurada kotanlar var, biçer makineleri var. Taş toplama makineleri var. Römorkları var, gübre saçma makinesi var. Şöyle diğer traktörlere bakalım bir. Bunlara fiyat yazılmamış.
Şu ileride tarım ekipmanları var. Onlara bir bakalım. Taş toplama makinesi. Şurada biçer makinesi var böyle. Bunlar neymiş? Bunlar da genellikle bütün ekipmanlar olsun, traktörler olsun hepsinde fuara özel indirim var arkadaşlar. Hani traktör ve ekipman almak isteyen vatandaşlar buraya gelebilir. Sanırım yaklaşık bir 10 gün sürecek bu fuar.